Joker tam anlamıyla karanlık, yoğun ve sarsıcı bir psikolojik gerilimdi. Ruh sağlığı, toplumun çöküşü ve bireyin yalnızlaşması gibi karmaşık temaları ele alan film sahne sahne izleyiciyi içine çekti. Peki böyle bir film devamında neye ihtiyaç duyar? Tabii ki bir müzikal. Çünkü Gotham'ın sokaklarında eksik olan şey kesinlikle dans eden insanlar ve patlayan Broadway şovlarıydı, değil mi? Bu kararı duyunca birçok kişinin ciddi olamazsınız dediğini duyar gibiyim. İlk filmin hayranları olarak ne beklenirdi? Daha fazla karanlık, daha fazla psikolojik gerilim, daha fazla Arthur Fleck'in yavaşça çöküşü. Ama hayır, bunun yerine dans eden polisler, şarkı söyleyen kötü adamlar ve ışıklar dolu bir Gotham sunuluyor. Hani ilk film o kadar etkileyiciydi ki hiçbir numara yapmasına gerek yoktu. Bu, neden yapılması gerektiğini bile anlamadığımız bir değişiklik gibi duruyor. Bir Broadway tarzı şovun Gotham'ın deli dolu atmosferine ne katacağını bir düşünün. Arthur Fleck'in karanlık dünyası şarkılar ve danslarla mı anlatılacak? Kaosun ortasında sahneye çıkıp "Gotham'ı sallamaya geldim" diye şarkı söylemesi mi bekleniyor? Bu, daha çok farklı olmak için farklı olma çabasını andırıyor ve hikayenin özüne ne kadar hizmet ettiği şüpheli. İlk Joker baştan sona bir başyapıttı. O ham, karanlık tonuyla seyirciyi etkiledi ve "Bu nasıl bir hikaye?" dedirtti. Şimdi ise bu devam filmi sanki o etkileyici atmosferi unutmuş gibi. Evet, farklı şeyler denemek her zaman kötü değildir ama bu kadar dramatik bir değişim, riskli olmanın ötesine geçiyor gibi. 5 yıl bekle, beklentileri zirveye çıkar. Sonra karşına bu çıksın. Joker Folie à Deux. Hayranların işte güçlü bir devam filmi geliyor dediği ama sonunda bu ne şimdi diye sordurduğu bir yapım. İlk Joker gibi derin, karanlık bir hikaye mi bekleniyordu? Tabii ki. Peki ne geldi? Lady Gaga konseriyle karışık bir Broadway gösterisi. Film tam anlamıyla vakit kaybı. Hikaye sürekli şimdi düzelecek, şimdi toparlayacak dedirtiyor ama her defasında daha da kötüleşiyor. Joaquin Phoenix tabii ki muazzam bir performans sergiliyor. Onun oyunculuğuna laf yok. Ama senaryonun hali tam bir felaket. Phoenix'in yeteneği resmen harcanmış. Bir noktada seyirci tamam bırakın Joaquin monolog yapsın bari filmi kurtarsın diyor ama nafile. Bir de Lady Gaga meselesi var. Film adeta Gaga'nın şarkı söyleme ve oyunculuk becerilerini sergilemek için yazılmış. Ama problem şu ki bu sergi ne etkileyici ne de gerekli. Gotham'ın karanlık atmosferine müzikal numaralar eklemek, film boyunca bir türlü yerine oturmayan bir yapboz parçası gibi hissettiriyor. Hadi bir kenara bırakıp biraz dürüst olalım. Bu filmin sinemada gösterime girmesi yerine ücretsiz bir platformda, mesela Tubi'de yayımlanması çok daha mantıklı olurdu. Yani gerçekten. İnsanın aklına şu soru geliyor. Bütün bu bütçe nereye harcandı?
Film boyunca görülen şey bir Broadway şovunun Joker temalı sahne arkası görüntüleri gibi. Sonuç olarak Joker, Folie à Deux ne yazık ki hayal kırıklıkları listesine adını altın harflerle yazdırmış gibi görünüyor. İlk filmin başarısını yakalamak bir yana, o başarıyı uzaktan selamlamaya bile çalışmamış. En azından bir konuda netiz. Joaquin Phoenix hala efsane. Ama bu senaryoyla onun bile yapabileceği fazla bir şey yoktu. Joker 2, Arthur Fleck'in çalkantılı zihnini daha derinlemesine incelemeyi amaçlıyorsa, bu inceleme sadece izleyicinin sıkıntısını derinleştirmekle kalmış gibi görünüyor. İlk filmin o büyüleyici unsuru, yavaş ve kaçınılmaz delilik çöküşü, yerini karmaşık, düzensiz ve daha iyisini yapma çabası içindeki bir yapıya bırakmış. Ancak bu çaba herhangi bir netlik veya yön hissinden tamamen yoksun. Arthur Fleck'in bu gelişimi daha çok birbiriyle bağlantısız, rastgele sahnelerden oluşuyor. Bir hikaye yerine birbirine tutturulmuş sahnelerden oluşan bir kolaj izlenimi veriyor. Film, tonu bulmakta ciddi şekilde zorlanıyor. Zoraki sosyal mesajlar vermeye çalışırken absürt bir karnavala dönüşüyor. Ama ortaya çıkan şey ne düşündürücü ne de eğlenceli. Yönetmenler belli ki daha fazla kaos, daha fazla derinlik diye düşünmüş ama aslında film tam tersi bir etki yaratıyor. Felsefi katmanlardan eser yok. Onun yerine neon ışıklarla kaplanmış ve derinlikten yoksun bir kaos. Karakter gelişimi ise gelişimden çok uzak. Daha çok belki kimse hikaye eksikliğini fark etmez umuduyla hazırlanmış gibi. Bu eksikliği örtmek için karşımıza bolca parlak ışık, karanlık kahkahalar ve sürekli bir hengame çıkıyor. Ancak bu hengame orijinal filmin o vurucu felsefi ağırlığını tamamen unutturuyor. Joaquin Phoenix mi? Evet, oyunculuk anlamında yine döktürmüş. Ama ne yazık ki bu kadar çabaya rağmen kötü bir senaryonun ağırlığını sırtlaması mümkün olmamış. Performansı senaryonun bir şok edelim ama hikaye anlatmayalım listesine dönüşmesine engel olamıyor. Joker kendi orijinalini taklit etmeye çalışan bir gölge gibi. İlk izlediğinizde kahkaha attığınız bir şakayı ikinci kez duymak gibi. Ama bu kez şaka yavan, tebessüm bile etmiyorsunuz ve neden ilk kez komik bulduğunuzu sorguluyorsunuz. Peki, bu film izlenir mi? Tabii ki izlenir. Ama sadece neyin yanlış gittiğini görmek isteyenler için. Bir dahaki sefere belki Gotham'ın kaosu içinde biraz daha sağlam bir hikaye buluruz. Ama şimdilik bu filmden geriye kalan şey, bolca kafa karışıklığı ve neden bu kadar çok ışık yandığını sorgulayan gözler. Joker 2 bir kez daha Arthur Fleck'in zihnine dalmaya çalışıyor. Ama ne yazık ki ilk filmin geçtiği yollarda fazla dolanıyor. İlk Joker o kadar detaylı ve derin bir karakter incelemesiydi ki sonunda sanki karakterin gizli saklı hiçbir yanı kalmamış gibiydi. İşte bu duygu devam filmini başından sonuna kadar rahatsız ediyor.
Yeni bir hikaye anlatmak yerine bir epilog havasında kalmış. Tabii ki Joaquin Phoenix yine mükemmel bir performans sergiliyor. Arthur Fleck'in o rahatsız edici Joker yorumunu bir kez daha kusursuz şekilde canlandırıyor. Lady Gaga da Harley Quinn rolüyle hikayeye yeni bir dinamik katıyor. Ama bu güçlü performansların hemen ardından gelen o gereksiz müzikal numaralar ve mahkeme dramaları filmin havasını sürekli bozuyor. Asıl ironik olan şu ki, film en iyi anlarını ilk filme yaptığı göndermelerde yaşıyor. Arthur'un yalnız ve bozuk psikolojisini hatırlatan sahneler yine aynı rahatsız edici gerilimi ve duygusal ağırlığı taşıyor. Ancak iş yeni şeyler denemeye geldiğinde, mesela mahkeme salonundaki uzun uzadıya sahneler veya bir anda başlayan müzikal sekanslar, hikaye bir anda raydan çıkıyor. Bu yeni eklemeler, anlamlı bir derinlik kazandırmak yerine tamamen dikkat dağıtıyor. Film, Joker ve Harley arasındaki zehirli ilişkiye odaklandığında en parlak anlarını yaşıyor. Phoenix ve Gaga'nın kimyası gerçekten ilginç bir katman ekliyor. Ama ne yazık ki bu sahneler filmin genelinde yeterince yer bulamıyor. Sonuç olarak Joker 2 anlatacak pek bir şeyi kalmamış bir devam filmi gibi hissettiriyor. Elbette ki bazı parlayan anları var. Özellikle performanslar açısından. Ama genel olarak bu film daha çok ilk filmin gereksiz bir uzantısı gibi duruyor. İlk filmi sevenler için bu devam filmi biraz fazladan çekilmiş ve yeni bir şey sunmayan bir deneyim olabilir. Bu yüzden bu filmi izlemeli miyim sorusuna cevap arıyorsanız, izleseniz de olur, izlemeseniz de. Peki bu yapım hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.